Intrade Finance'tan haftalık piyasa bültenine hoş geldiniz. Bu hafta ABD verileri öne çıkıyor. Salı günü açıklanacak üretim PMI, imalat sektörünün gücünü gösterecek. Güçlü veri, Amerikan dolarını desteklerken zayıf veri baskı yaratabilir. Çarşamba günü hem petrol stokları, enerji fiyatlamalarında belirleyici olacak. Stok artışı düşüş, azalış ise yükseliş getirebilir. Perşembe günü ise işsizlik başvuruları istihdam piyasasının yönünü ortaya koyacak. Artış Amerikan dolarını zayıflatabilirken düşük rakamlar destekleyici olabilir. Yoğun veri gündemiyle birlikte piyasaların dalgalı seyretmesi bekleniyor. Haftanın ilk işlem gününde Merkez Bankası yetkililerinden gelecek açıklamalar ön planda olacak. ABD tarafında Federal Açık Piyasa İşlemleri Komitesi üyesi Williams'ın konuşması, Fed'in faiz politikasına ilişkin beklentilerde yön gösterici olabilir. Şahin tonda mesajlar, faizlerin uzun süre yüksek kalacağı algısını güçlendirerek Amerikan doları için destekleyici olurken, güvercin açıklamalar gevşeme beklentilerini artırarak Amerikan doları üzerinde baskı yaratabilir. Avrupa'da ise Avrupa Merkez Bankası üyesi Lane'in yapacağı konuşma, Euro bölgesinin para politikası görünümüne dair ipuçları verecek. Sıkı duruşa vurgu yapılması Euro açısından pozitif, yumuşak mesajlar ise Euro üzerinde zayıflatıcı etki yaratabilir. Salı günü ABD'de açıklanacak Üretim Satın Alma Müdürleri Endeksi ile Fed Başkanı Powell'ın konuşması piyasaların odağında olacak. PMI'nin beklentilerin üzerinde gelmesi, imalat aktivitesinde toparlanma sinyali vererek Amerikan doları ve ABD tahvil getirileri için destekleyici olabilir. Zayıf veri ise büyüme endişelerini artırarak Amerikan doları üzerinde baskı yaratabilir. Günün devamında Powell'ın mesajları faizlerin ne kadar süre yüksek kalacağına dair beklentileri şekillendirecek. Şahin ton Amerikan doları lehine, daha güvercin söylem Amerikan doları aleyhine fiyatlamaları tetikleyebilir. Çarşamba günü ABD'de açıklanacak yeni konut satışları verisi, konut piyasasının ve dolayısıyla iç talebin gücüne dair önemli sinyaller sunacak. Beklentilerin üzerinde gelecek satış rakamları, ekonomik aktivitenin dirençli seyrettiği algısıyla Amerikan doları için destekleyici olabilirken, zayıf veriler yavaşlama endişelerini artırarak Amerikan doları üzerinde baskı oluşturabilir. Aynı gün yayımlanacak Enerji Bilgisi İdaresi, ham petrol stokları verisi ise enerji piyasalarında yön belirleyici olacak. Stoklarda artış talep zayıflığı algısıyla petrol fiyatlarını aşağı çekebilir. Stoklarda düşüş ise arz endişelerini güçlendirerek fiyatların yükselmesine yol açabilir. Perşembe günü ABD'de açıklanacak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, iş gücü piyasasının güncel durumuna ışık tutacak. Başvurulardaki artış, istihdamda zayıflamaya işaret ederek Amerikan doları üzerinde baskı yaratabilirken, düşük seviyelerde seyretmesi iş gücü piyasasında sıkılığın sürdüğünü göstererek Amerikan doları için destekleyici olabilir.
Günün devamında yayımlanacak ikinci el konut satışları verisi de konut piyasasının genel sağlığı açısından önemli olacak. Güçlü satış rakamları ekonomik aktivitenin canlı olduğuna işaret ederek Amerikan dolarını destekleyebilir, zayıf veriler ise talep tarafında yavaşlama sinyali vererek Amerikan doları üzerinde baskı oluşturabilir. Cuma günü ABD'de açıklanacak yıllık çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi, Fed'in enflasyon politikası açısından en yakından takip ettiği göstergelerden biri olacak. Beklentilerin üzerinde gelecek bir veri, enflasyon baskılarının sürdüğüne işaret ederek Amerikan doları için destekleyici olabilir ve faizlerin uzun süre yüksek kalacağı algısını güçlendirebilir. Zayıf gerçekleşme ise fiyat baskılarının hafiflediği algısıyla Amerikan doları üzerinde baskı oluşturabilir ve piyasalarda faiz indirimi beklentilerini öne çekebilir. Haftalık bültenimizin sonuna geldik. Yoğun veri akışı ve küresel gelişmelerle şekillenen bu haftada piyasalardaki dalgalanmalar zaman zaman belirsizlik yaratsa da uzun vadeli hedeflere ve stratejik bakış açısına odaklanmak her zamankinden daha önemli. Disiplinli duruş, doğru risk yönetimi ve soğukkanlı kararlar finansal başarıya giden yolda en güçlü araçlarımızdır. Yeni haftada tüm yatırımcılara dengeli kararlar ve fırsatlarla dolu kazançlı işlemler dileriz. Unutmayın, piyasalar sürekli değişir ancak sağlam bir strateji her zaman rehberiniz olur.